Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Yine dop dolu bir yeni gelecek etkinlikler videosuyla karşınızdayım. Peki bu videomuzda neler göreceğiz? Evet arkadaşlar, yine yeni Naruto etkinlikleri gelmeye devam ediyor. Onları sizlere göstereceğim. Güzel ifadeler göreceksiniz bu videoda. Onun dışında arkadaşlar yeni Çarkıfelek. Evet, 9 elmasa muhteşem kostümler alma fırsatı. Yeni Çarkıfelek'i göstereceğim sizlere. Ve arkadaşlar yine yeni sezon BR ödülleri, onun dışında ücretsiz bir tane kostüm, ücretsiz bir tane motor deseni geliyor. Bunları göreceksiniz ve daha fazlasını bu videoda görebileceksiniz. Öncesinde sizlere yine bir hatırlatma da yapmak istiyorum. Innova Pin'le alakalı bir tane arkadaşlar çekilişimiz var. Biliyorsunuz devam ediyor. Şu ekranda görselini koyduğum arkadaşlar, her seferinde görselini koyacağım diyorum, unutuyorum. Bu sefer görselini koyacağım arkadaşlar. Yine açıklamalar kısmına da kayıt linkini bırakıyorum. Orada ücretsiz bir şekilde kayıt olabilir. Tamamen ücretsiz bir şekilde de çekilişe katılabilirsiniz. 5 kişiye arkadaşlar yaklaşık 3000 elmas vereceğiz. Sizde de çıkabilir. Katılmayı unutmayın diyorum. Ve şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk etkinliğimiz şöyle bir tane solmuş çark. Yine Naruto ile alakalı arkadaşlar güzel bir solmuş çark geliyor. İçerisinde şöyle bir tane arkadaşlar ifademiz var. Şöyle değişik bir ifade arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ikili dans ifadesi gibi bir ifade galiba. Yine güzel bir ifade arkadaşlar. Şöyle bir solmuş çarka gelecek. Yine yakın zamanda gelecek. Evet, geçelim bir sonrakine arkadaşlar. Bu ifademiz bu şekildeydi. Yine bir tane geliyor arkadaşlar. Bu da daha farklı bir tane ifade arkadaşlar. Şimdi ona geçelim. O da yine arkadaşlar şöyle bir tane ifade. Yine Naruto işbirliğinde geliyor arkadaşlar. Bu biraz daha şöyle gördüğünüz gibi değişik, şöyle işte eliyle ateş ediyor vesaire. Kamçısı vesaire var. Güzel bir ifadeye benziyor. Evet arkadaşlar, bir diğer ifademiz de bu şekilde. Şimdi solmuş çarklarımız bu şekildeydi arkadaşlar. Biraz da daha farklı, daha değişik etkinlikler göstereyim sizlere. Şimdi göstereceğim etkinlik arkadaşlar, görselleri, kapakları, her şeyi hazır. Yine bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi üzerinde bir at resmi var. İşte at arabası vesaire var. Yine bu şekilde bir görseli var, kapağı var. Şöyle işbirliği tarzında arkadaşlar gördüğünüz gibi gelecek. Peki ne eşyalar olacak içerisinde arkadaşlar? İlk başta eşyalarına da biraz bakalım. Öncelikle sesleri olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle ses kayıtları vesaire var. Ben şimdi bunları biraz kıstım ama şimdi yine arkadaşlar bunlara bağlı olarak şöyle avatar ve bayrakları var. Ve bir tane de ifadesi var işte arkadaşlar. Ses paketleri, avatar, bayrak, bir tane de ifadesi var. Şimdi arkadaşlar geçelim, yine bir tane güzel bir etkinliğimiz daha geliyor. Tabii ki bu kazık bir etkinlik ama fazla sevmesem de yine bu tarzda bir etkinlik daha geliyor arkadaşlar. İçerisinde ifade vesaire var. Gördüğünüz gibi içerisinde iki tane ifade var. Şöyle yine tabii ki burada 572 elmas diyor ama bizde 1200 elmas falan oluyor genelde.
Bizde fiyatlar biraz kazık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle suyun üzerinde gidiyor. İfade güzelmiş. İfade de hiç de fena değil. Gördüğünüz gibi şöyle kürek falan da çekiyor birisinde. Birisinde de suyun üzerinde sörf yapıyor diyebiliriz. Evet. Birisi sörf yapıyor. Bir ifadede de böyle kürek çekiyor vesaire. İki tane ifade şöyle bir etkinliğe yine bizim server'a yakın zamanda gelecektir. Evet arkadaşlar, ifadelerin ikisi de fena değil ama çok da iyi de değil. Onu da söyleyeyim. Ve geçelim şimdi arkadaşlar. Nereye geçelim? Tavşancık etkinliğine. Halen görmeyenler için arkadaşlar yeni bir tavşancığımız geliyor yakın zamanda. Tabii ki Naruto etkinliklerinin bitmesi bekleniyor arkadaşlar. Naruto etkinlikleri gidince işte böyle bir otomat gelecek arkadaşlar. İçerisinde tavşancık duvarları, yeni eski olanlar hepsi ve arkadaşlar yine içerisinde yeniler de olacak. Şöyle bir spor araba deseni de olacak. Ve yine şöyle şans çarkları gelecek. Bunun içerisinde yeni bir tavşancığımız, eski tavşancıklardan. Şöyle takas mağazasında yine birkaç tane tavşancık olur. Güzel bir etkinlik geliyor. Elmasınız varsa bu etkinliği bekleyin bence. Güzel şeyler gelecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bizim en son gelecek tavşancığımız. Yine eskilerden de var. İşte sarılar var, morlar var. Yine yeni birkaç tane de eklenebilir arkadaşlar. Onu artık etkinlik gelince göreceğiz. Ama en ilk başta en özeli, en güzeli şu arkadaşlar. Bu en son geldi. Hatta bunun eşyaları da var. İşte duvar deseni, ifadesi, araç deseni, işte gördüğünüz gibi yumruk deseni vesaire de var. Bunlar hepsi bir etkinliğe gelmez arkadaşlar. Mesela duvarla işte yumruk deseni veya araç deseni bir etkinliğe gelir. İşte kostüm paketi tavşancıklarla, diğer tavşancıklarla bir etkinliğe gelir. Böyle karışık bir şekilde gelecek. Bakın silah deseni vesaire de var arkadaşlar. Yine dans ifadesi var. Şöyle komple gelecek. Yine ses paketleri geliyor arkadaşlar. Oyuna çok fazla gereksiz ses paketleri geliyor. Bunu da anlamış değilim. Ve gelelim günün en önemli etkinliklerinden birisine arkadaşlar. Yeni şans çarkı, yani Çarkıfelek etkinliği. Evet arkadaşlar, bunun içerisinde yine çok güzel kostümlerimiz var bu şekilde. Bu Çarkıfelek etkinliğimiz de yine yakın zamanda gelecek. İçerisinde bu gösterdiğim eşyaların olması bekleniyor arkadaşlar. Daha farklı eşyalar da olabilir. Server'a göre değişebilir. Ama şu anda görünürde olan bunlar arkadaşlar. Yani bu Çarkıfelek etkinliklerini çok beğeniyorum. 9 elmasa veya arkadaşlar şöyle 100 elmasa efsane kostümler alabiliyoruz. Fırsattır. Bu Çarkıfelek etkinliği de yine arkadaşlar yakın zamanda gelecek. İçerisindeki eşyalar aşağı yukarı bu şekilde olacak arkadaşlar. Bunun da bilgisini verelim. Şimdi arkadaşlar bir sonraki etkinliğe geçmeden önce sizlere Innova Pin'den bahsetmek istiyorum. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Innova e-Pin'den bahsetmek istiyorum. Innova e-Pin sitesine girdiğimizde karşımıza şöyle bir sayfa çıkıyor. Burada çok güzel indirimler, fırsatlar ve Free Fire, PUBG Mobile ve arkadaşlar popüler olan bütün oyunların içeriğini bulabilirsiniz. Burada arkadaşlar oyunlar kategorisine geldiğimizde tüm oyunlar dediğimizde, popüler oyunlar dediğimizde burada gördüğünüz gibi bütün oyunları görebiliyoruz. İşte Zula, Free Fire, PUBG Mobile, Metin 2, Birçok oyunun arkadaşlar e-pin'i bulabiliyorsunuz. Burada Free Fire bölümüne geldiğimizde 3 tane seçenek sunuyor bizlere. Bu 3 seçenek arasında Global e-pin olarak satın alabiliyorsunuz. ID üzerinden satın alabiliyorsunuz ve Euro yani Avrupa'da üzerinden e-pins olarak elmas satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine burada yükleme bölümüne geldiğimizde arkadaşlar burada bol seçenekli ve düşük komisyonlu birçok seçenek var arkadaşlar. Yine havale bölümüne geldiğimizde burada birçok banka üzerinden havale yapabiliyorsunuz. Seçeneklerimiz çok fazla. Ve yine ana sayfaya geldiğimizde arkadaşlar burada dediğim gibi ücretsiz çekilişler bölümünden ücretsiz çekilişleri de yine takip edebilirsiniz. Bakın bizim burada mevcut çekilişimiz şu anda var ve 27 gün var arkadaşlar. Unutmayın, hemen referans linki üzerinden kayıt oluşturun ve buradaki çekilişe katılmayı unutmayın. 857 TL'lik bir bakiye arkadaşlar. Bence çok güzel bir bakiye. Yaklaşık 2970 elmas, yani 3000 elmasa yakın bir elmas kazanma fırsatınız var. Bunu da kaçırmayın diyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi geldik arkadaşlar yeni sezon BR ödüllerine. Biliyorsunuz ki sezonun sıfırlanmasına çok az kaldı arkadaşlar. Yeni sezon BR ödüllerimize bir bakalım arkadaşlar. Şimdi 47. sezonda neler gelecek onlara bakalım arkadaşlar hep beraber. Şu görselde gördüğünüz eşyalar yeni BR sezon ödülleri olacak arkadaşlar. İşte kahraman tişörtümüz bu şekilde gördüğünüz gibidir. Yine diğer eşyaları da ekranda gördüğünüz gibi yine avatar ve bayraklar gördüğünüz gibi bu şekilde 47 yazıyor üzerinde. Yine puan koruma kartları vesaire olacak. Yine şöyle bir beyzbol sopası olacak arkadaşlar. Elimizde tutuşu da bu şekilde. Ve yine silah desenimiz de arkadaşlar içerisinde olacak. Ve arkadaşlar şimdi videomuzu kapatmadan önce sizlere şöyle birkaç tane de ücretsiz eşya gösterelim. Şöyle arkadaşlar yine Naruto ile beraber şöyle bir tane erkek kostümümüz. Gördüğünüz gibi gözlüğü vesaire var. Yine görevle verilecek ücretsiz bir kostüm arkadaşlar. Bu şekilde yine oyunumuza gelecek. Belki bilgilendirme bölümünde gelmiş de olabilir arkadaşlar. Yine şu şekilde bir tane motor deseni. Yine bu da ücretsiz verilecek. Naruto işbirliğinde. Şöyle güzel mi güzel bir motor deseni. Evet arkadaşlar, bu beleş ödülleri de gösterdik. Bu da günümüzün son etkinliğiydi. Ve böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abonelik tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Yıl sonu 40.000 abone hedefimiz var. İnşallah sizlerin desteğiyle olacağız arkadaşlar. 5K kadar bir eksiğimiz kaldı zaten. Abonelik tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Yani videomuzu izleyenlerin birçoğu, şöyle söyleyeyim, yani %60, %70'lik kesimi abone olmayan kesimler. Neden olmuyorlar bilmiyorum. Canları sağ olsun. Videoyu izleyip de abone olmamak değişik. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.